Yaman Bulut, Pamuk Bulut. Çok güzel bir beldede iki bulut yaşarmış. Fakat bulutlar birbirleriyle pek geçinemezlermiş. Bu iki bulut ne zaman karşılaşsa ortalık karışırmış. Yaman bulut adı gibi pek yamanmış. Burası benim şehrim. Sen git kendine ufkunda dolaşacağın başka bir şehir bul, dermiş. Pamuk bulut genellikle alttan alsa da yaman bulut daima pamuğu çileden çıkaracak bir şey bulurmuş. Bu iki bulutun anlaşmazlıkları ay ve yıldızları bıktırmış. Ay ve yıldızlar anlaşmaları için ne yapsak diye düşünür olmuşlar. En sonunda güneşe danışmaya karar vermişler. Ay demiş ki, Güneş kardeş, bu iki bulutun durumlarına ne yapacağımıza karar veremedik. Ne zaman karşılaşsalar tartışıyorlar. Tabii bunların her tartışmalarında şehirde fırtına, kar, yağmur, ortalığı sel basıyor. Olan bu şehirde yaşayan canlılara oluyor, demiş. Ayın sözlerini yıldızlar da tasdiklemiş. Güneş iki buluta da seslenmiş. Yaman bulut, pamuk bulut, sizden şikayet edenler var. Söyleyin bakalım, nedir sizin paylaşamadığınız? Pamuk bulut, ben burada doğdum, burada büyüdüm. Oysa Yaman daha sonra geldiği halde bu şehirden gitmemi istiyor, demiş. Yaman bulut, ben burada doğmadım ama burada büyüdüm. Burası benim kentim. Onu asla bırakmam. O gitsin, demiş. Bakın gördünüz mü? Burada doğan benim ama bana git diyor. Güneş, susun, susun, susun bakalım. Bir orta yolu bulunacak, demiş. Ve düşünmeye başlamış. Ay onları izliyormuş. Yıldızlar, ne yapılabilir ki? Koca şehri bölecek değiliz ya, diyerek yıldızlar kıkırdamaya başlamış. Güneşin gözü parlamış. İşte bu. Tabii, neden bu şehri paylaşmayasınız? Pamuk ile Yaman'ın aklına pek yatmasa da seslerini çıkaramamışlar. Sızlanarak biri bir tarafa, diğeri öbür tarafa gitmiş. Pamuk bulut yeşilliklerle dolu, doğanın en sıcak haliyle gülümseyen yaylalara gölge yapmış kendini. Güneşin keskin ışınlarını vücudunu kamp yapanlara siper edip serinletmiş.
Yaman Bulut ise deniz kenarında kumsalda dolaşan insanların yoldaşı olmuş. Bir müddet sonra Pamuk Bulut sıkılmamış belki ama Yaman'ın üstünde salına salına süzüldüğü şehrin diğer tarafı burnunda tütmüş. Bunun üzerine Pamuk Bulut güneşin yanına gidip Yaman'ın bulunduğu yerleri de gezmek istediğini söylemek üzere yola çıkmış. Bir de ne görsün? Yaman Bulut da Pamuk'un yanına gelmemiş mi? Yaman Bulut, aslında paylaşmak güzel ama senin dolaştığın yerleri ben de dolaşmak istiyorum, demiş. Gökyüzünden bulutları izleyen güneş, tekrar tartıştıklarını zannederek araya girmek istemiş. Pamuk Bulut güneşe, Güneş, aslında ben de Yaman'la aynı fikirdeyim. Yaman'ın gezdiği yerleri ben de özledim, demiş. Güneş bulutlara, görüyorum artık tek başınıza anlaşabiliyorsunuz. Madem öyle, artık benim hakemliğime ihtiyacınız kalmamış, demiş. Yaman ile Pamuk böylece yer değiştirmiş. İşte bu değişmeler böylece sürüp gitmiş. Bazen bu yer değiştirmeleri sakince devir alırlarken usul usul yağmur inermiş şehre. Bazen de Yaman'ın huysuzluğu üstünde olurmuş. Pamuğa yaklaşır yaklaşmaz yüksek sesle konuşup pamuğa çatacak yer ararmış. Gök gürültüsü, şimşek alır başını gidermiş. Yeniler bilir mi bilmem ama eskiler bilir. O zaman şehrin büyükleri bizim Yaman'la Pamuk yine yer değiştiriyor derlermiş.